Aydınlığın Karanlık Yüzü sıradan bir isim değil dostlar. Hani Batı'nın illüzyonu, yaptığı her şeyi insanlar nezdinde haklı gösterme çabası var ya, işte o çaba aydınlık. Ama bütün bu hareketlerin arkasında bir karanlık var. Biz işte o karanlık yüzünün birazcık daha peşindeyiz. Onu anlatmaya çalışıyoruz. İllüzyondan kastım ne? Sahnede sergilenen şey o kadar kusursuz ve muazzam ki dışarıdan baktığında gerçekten her şeyin dört dörtlük olduğunu düşünüyorsun.
Bugün de birçok meseleyle kendilerinin alakası olmadığını, demokrasiyi, özgürlüğü ve insan haklarını savunan bir zihniyette olduklarını iddia ediyorlar ya. O gün de aynı. O illüzyon, o maske hala yüzlerinde var.
Size pozitif gelen, size doğru gelen birçok kavram, birçok anlatı, birçok hikaye aslında perde arkasında birçok katliam, birçok kan ve birçok menfaat barındırıyor. Tıpkı işte sömürge döneminde olduğu gibi bir piramit çıkartacak olup bir şema çizecek olursak bu şemanın, bu piramidin en tepesine yazacağımız şey bizim paradır. Her şey parayla ilgili. O piramidin altındaki her başlık, her kavram, her anlayış, her ideoloji aslında para denilen ana amaca ulaşmak için kullanılan birer araçtır. Birer illüzyon malzemesidir. Birer sahne aygıtıdır. Buradaki en kıymetli olan şey farkındalık. Başka türlü bu işi çözemeyiz. İllüzyonu yıkan şey farkındalıktır.
Gazze başta olmak üzere son dönemde dünyanın farklı bölgelerinde vuku bulan her olay ve katliam bir hakikati tekrar hatırlatmıştır. Bu gerçekte Batı'nın bilhassa 2. Cihan Harbi sonrası tüm dünyaya dayattığı sözde değerlerin aslında bir illüzyondan, bir aldatmacadan ibaret olduğudur. Kendi güvenlik ve refahları için tüm insanlığı bu illüzyona inandıranlar bugün şapka düştü, kel göründü misali asıl yüzlerinin deşifre olmasının şaşkınlığı içindedir.